Merhaba sevgili DETAM takipçileri. altıncı videomuzda terapi hizmetlerinde dijital erişilebilirlik ve kapsayıcılık konusunu kapsamlı şekilde ele alacağız. Dijital terapinin, engelli bireyler veya sınırlı teknolojiye erişimi olanlar dahil herkes için erişilebilir olması çok önemlidir. Şimdi birlikte bu kavramların neden hayati olduğunu, temel standartları, kapsayıcı tasarım ilkelerini ve etkili iletişim stratejilerini öğrenelim. Hiç kimse geride kalmamalı. Günümüz dijital dünyasında terapi, bireylerin yetilerine veya teknolojik kısıtlamalarına bakılmaksızın herkes için kapsayıcı ve erişilebilir olmalıdır. Erişilebilirlik, platformların engelli bireyler dahil herkes tarafından kullanılabilir şekilde tasarlanması anlamına gelir. Kapsayıcılık ise, herkesin tam katılımını sağlayacak engellerin ortadan kaldırılmasıdır. Bu yaklaşımlar, terapötik erişiminizi genişletir ve ruh sağlığı hizmetlerinde eşitliği teşvik eder. Web içeriği erişilebilirlik yönergeleri, W C A, erişilebilir dijital içerik oluşturma konusunda uluslararası düzeyde kabul görmüş standartlardır. W C A dört temel ilkeyi vurgular: içerik algılanabilir, işletilebilir, anlaşılabilir ve sağlam olmalıdır. Dijital platform kullanan terapistlerin ve kurumların, engelli bireyler dahil tüm danışanların terapiden eşit şekilde faydalanabilmesi için bu standartlara uyması gerekir. W C A ilkelerine uymak, içerikleri altyazı veya sesli betimleme gibi yollarla algılanabilir hale getirmeyi, klavye veya yardımcı teknolojilerle kullanılabilir kılmayı, dili anlaşılır tutmayı ve çoklu cihazlarla sorunsuz çalışacak şekilde sağlamlık sunmayı içerir. Bu ilkelerin uygulanması, tüm danışanlar için terapötik deneyimi büyük ölçüde geliştirir. Kapsayıcı tasarım, en geniş kullanıcı kitlesine hitap edecek dijital içerikler üretmeyi amaçlar. Bu yaklaşım, görsel, işitsel, motor ve bilişsel farklılıkları önceden öngörerek çözümleri baştan entegre eder. Örnekler arasında sade ve tutarlı düzenler, okunabilir yazı boyutları, yazı ile arka plan arasında yüksek kontrast ve kolay gezinme yapıları yer alır. Alternatif iletişim yöntemleri, özel iletişim ihtiyaçları olan bireyler için etkili terapi seanslarını mümkün kılar. Kalifiye işaret dili tercümanlarının entegrasyonu, işitme engelli danışanlara erişim sağlar. Anlık altyazılar, sesli betimlemeler ve yardımcı dinleme cihazları, içeriği herkes için erişilebilir hale getirir ve kapsayıcı katılımı destekler. Ekran okuyucular, sesli okuma fonksiyonları ve yardımcı yazılımlar, engelli bireylerin dijital terapiye bağımsız olarak erişmesini sağlar. W A V ve A V gibi erişilebilirlik denetleyicileri, terapistlerin ve kurumların platformları test etmelerine ve engelleri tespit edip çözmelerine yardımcı olur. Bu araçların düzenli kullanımı ve iyileştirme süreçleri, dijital kapsayıcılığın sürekliliğini sağlar.
Birçok birey, güvenilir internet veya modern cihazlara erişimde zorluk yaşamaktadır. Terapistler, alternatif seans formatları sunarak bu zorlukların üstesinden gelebilir. Telefon tabanlı terapi, düşük bant genişliğine uygun video platformları, çevrimdışı kayıtlar veya S M S yoluyla yazılı etkileşim. Basılı kaynaklar ve çalışma kağıtları sunmak da düzenli dijital erişimi olmayan bireyleri destekler. Terapistler, dijital terapinin erişilebilir, adil ve gizli olmasını sağlamakla etik olarak yükümlüdür. Tüm erişilebilirlik çabaları, danışan gizliliğine saygı göstererek yürütülmelidir. Ayrıca bilgilendirilmiş onam formları ve seans anlaşmaları da erişilebilir formatlarda sunulmalı, böylece tüm danışanlar dijital terapi süreçlerini açıkça anlayıp onay verebilmelidir. Şimdi, dijital terapide erişilebilirlik uygulamasının başarıyla hayata geçirildiği bazı örneklere kısaca göz atalım. Bu örnekler, terapistlerin uygulayabileceği pratik stratejileri, karşılaşılan zorlukları ve bu zorluklara yönelik etkili çözümleri ortaya koyarak sizlere daha kapsayıcı ve erişilebilir uygulamalar oluşturmanızda yardımcı olacaktır. Bu videoda terapi uygulamalarında dijital erişilebilirliği ve kapsayıcılığı artırmaya yönelik temel stratejileri inceledik. Erişilebilirlik standartlarının ve kapsayıcı tasarım yaklaşımlarının uygulanması, terapistlerin daha geniş ve çeşitli danışan gruplarına etkili şekilde hizmet vermesini sağlar. Sürekli eğitim ve bu uygulamaların proaktif şekilde entegrasyonu konusunda sizleri teşvik ediyoruz. Kapsayıcılığa olan bağlılığınız için teşekkür ederiz. Bilinçli, kapsayıcı ve bilgili kalın. Bir sonraki DETAM videosunda görüşmek üzere.